Herkese merhabalar. Ayşegül Ne Yapıyorsun kanalında bugün Ayşegül size el yapımı squishy yapacak.
Kuş.
Daha önce yaptıklarından var burada. Burada bir tane kedicik var.
Kedicik.
Bu köpek mi?
Ayı.
Ayı mı o?
Aha, ayıcık.
Bu?
<clears throat> Bu da kuş.
Ben bunu köpek diye düşünmüştüm.
Aynen böyle köpek, ay- ayıcık tarzında.
Bu da kuş. Çünkü o ayıcık değildir diye düşünmüştüm. Çünkü şimdi de panda yapacak. Çizimini şöyle yaptı.
Aynen.
Ee, squishy, el yapımı squishy yapmak için nelere ihtiyacımız var şimdi?
Hmm, birazcık pamuk, makas, bant ve kağıda.
Tamam. Ve güzel bir çizim yeteneğine <laughs> sahip olmak lazım.
Çizime.
Bu arada bant demişken bantı getirmeyi unutmuştum. Onu da şimdi getirdim.
Tamam.
Şimdi yap bakalım nasıl yapıyorsun.
İlk önce böyle iki tane kağıdımız var.
Onun gibi aynısından bir tane daha olacak böyle.
Hı hı, şöyle.
Tamam.
Sonra bunları üst üste koyuyoruz ve kesiyoruz.
Hadi bakalım.
Çizgilerin üstünden. Burada ben ikisinin de üst üste gelmesi için şurada bir bantlıyorum.
Hmm, mantıklı.
Bantın ucunu bulabilirsem. Şurası galiba. Aynen. Şöyle. Küçük bir şey kesiyorum. Sonra bunu böyle alıyorum. Dur, üst üste değil mi? Tamam. Şöyle yapıştırıyorum.
Güzel. Onu bir nebze buradan
Hı hı. Ay şuradan.
tutmuş oluyor. Olsun. Bir şey olmaz ondan.
Çalalım. Neyse yamuk oldu ama neyse. Sorun olmaz. Şimdi devamını da kesiyorum.
Bu arada dışarıdan çok güzel sesler geliyor.
Aynen.
Biz bu videoyu çektiğimiz zaman yirmi dokuz Ekim, ne zaman yayınlayacağımızı bilmiyoruz ama biz bu videoyu yirmi dokuz Ekim'de çekiyoruz.
Aynen.
Cumhuriyet Bayramımızın, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümü.
Şöyle.
O günmüşçesine yani Cumhuriyetimizi bir kere daha Cumhuriyet Bayramımızı kutlayalım.
Kesemedim. Bitiyor. Tamam, bitti. Şuna şöyle şey yapalım. Bakalım düzgün kesebilmiş miyiz? Şuraya da birazcık kesmem gerekiyor. Tam düzgün olsun. Ve ay, kesemedim.
O makası ben de daha önce kullandım. Keşke onu almasaydık. O birazcık zor bir makas o ya.
Onu da aldık. Evet. Şimdi kenarlardan biraz daha bantlayacak.
Şimdi kenarlarını şöyle bantlayacağız.
Bunlara neden squishy dedik? Çünkü şuradan gördüğünüz içinde pamuk var. Sen devam et tatlım, ben oraya göstereyim.
Aynen.
Sen ucunu bulmaya çalışırken ben süre kazanmaya çalışıyorum. <laughs> İçinde pamuk var, böyle bir yumuşak yumuşak böyle güzel bir oyuncak yaptı. Böyle pufidik pufidik içinde pamuk olduğu için güzel bir oyuncak oluyor.
Şöyle kesiyorum şuralardan. Allah. Heh. Sonra böyle yapıştırıyorum. En sonunda bir de şuradan artan bantları keseceğim. Şöyle. Bunu da şöyle yapıştırayım hadi. Bunu da keselim. Şimdi şuraları doldurayım mı? Ee, hı hı.
Arasında cep gibi bir bölüm kaldı değil mi? Şimdi oradan
Şöyle cep gibi bir bölüm kaldı.
oradan şimdi Ayşegül pamuğu koyacak. Önce bant mı keseyim diyorsun?
Hı hı, bence. <clears throat> İlk önce bant kesince sanki daha kolay oluyor gibi geliyor. Şimdi şu pamuğu koyuyoruz içine. E çok yumuş bir şey olacak.
<laughs>
Biraz fazla pamuk girdi sanki, kapanmayacak gibi duruyor.
Kapanır kapanır. Ben tutayım istersen.
Neyse kapanır. Dur şimdi. Fazla oldu birazcık. Şurayı da kesiyorum. Hı. Hadi bakalım.
Bir nevi bezden bebek yapar gibi aslında <laughs> Ayşegül kağıttan kendine oyuncak squishy yapıyor diyebiliriz bunun için.
Şurayı şu şekilde kapatıyorum. Allah dur. Heh.
Evet, güzel kesmiş. Tam ucu ucuna kesmiş. O yüzden güzel denk geliyor.
Şurayı tamam.
Tutayım ben.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi kapatıyoruz.
Kenarlardakileri keseceğim. Şuraya da yapıştırsam mı acaba bant ya?
Kenarlardakileri kenarlardakileri sonra kesersin diyelim. Biz şimdi bunu bir gösterelim.
Tamam.
Videoyu bitirelim. Video fazla uzun olmasın. Ayşegül'ün tam istediği gibi oldu pandası.
Aynen.
Yumuşak yumuşak bir el yapımı squishy yaptık bu videoda. Ee, çok da güzel oldu. Ellerine sağlık. Sonraki videolarda neler yapacağız biliyor musunuz? Aa, biz de bilmiyoruz. Bakalım haftaya hangi video olacak? Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.